Yerleştiriyorum. 6. gün. Evet arkadaşlar, 6. güne kadar geldik. Her like 5 TNT, her yorum 10 TNT, her abone ise 20 TNT arkadaşlar. Oyunu fena oldu arkadaşlar. Yavaş koyuyor olabilirim arkadaşlar. Bu yüzden az koyuyorum arkadaşlar. Yani en son 700 taneydi. Şu an 800 yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanala abone olun, like atın ve yorum yapın arkadaşlar. <clears throat> Ben hastaydım, birkaç gün video çekemedim. O yüzden videolar gelmiyor. Like ve abone bir destek arkadaşlar. Şu anlık yeter arkadaşlar. Bugün toplamda 800 tane TNT koyduk. Arkadaşlar. 800. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir desteğiniz bile bana çok önemli arkadaşlar. Bay bay.